Herkese merhabalar. En iyi ücretsiz Xbox oyunlarıyla karşınızdayım. Birbirinden değerli güzel oyunlar seçtim sizler için arkadaşlar. Hemen listeye geçmeden önce sizden rica ediyorum. Abone olarak beğeni butonuna basarak desteğinizi gösterebilir. Bununla birlikte değerli yorumlarınızı da tabii ki hemen video altına bekliyorum. Yoksa da yorumlardan selam gönderirsiniz. Selamınızı alırım. Razer'ın sunduğu en iyi ücretsiz Xbox oyunları başlasın. Apex Legends çok sevdiğim Battle Royale oyunlarından bir tanesi. Titanfall ile aynı evrende geçen oyun, Titanfall 2'deki olayların 30 yıl sonrasına geçmekte. Offense, savunma, destek, recon gibi rollere benzersiz yeteneklere sahip kahramanları kontrol ediyoruz. Oyuncular 2 veya 3 kişilik takımlara ayrılıyor ve her maçta 20 takım birbiriyle savaşıyor. Oyun içindeki karakterler Apex paketi açarak özelleştirilebiliyor ve bu Apex paketleri deneyim seviyesi kazandıkça elde edilebiliyor. Roblox, çevrim içi oyun platformu ve oyun yaratma sistemidir. Kullanıcıların oyunları programlamasına ve diğer kullanıcılar tarafından oluşturulan oyunları oynamasına olanak tanır. Covid-19 karantina nedeniyle Roblox, çocukların birbiriyle sosyal iletişim kurması için iyi bir yol olarak kullanıldı. Bu iletişim sisteminin gerçekleşmesinde en çok dikkat çeken yollardan birisi de platformda düzenlenen doğum günü partileri oldu. Oyun pandemi döneminde değerini 4 milyar dolardan 29.5 milyon dolara yükseltti. Smite, Hi-Rez Studio tarafından geliştirilen third person MOBA çok oyunculu savaş arena oyunudur. Oyun mitoloji konu alır ve oyuncular kendine has yeteneklere sahip tanrıları kontrol ederler. Diğer MOBA oyunlardan farklı olarak oyun 3. şahıs yani third person kamera açısıyla oynanmakta. Temelde oyuncular birbiriyle savaşır, küçük yaratıklar da takımlara katkı sağlar. Her takım kendi başlangıç noktasında eşya alabilir. Oyunda 1'e 1, 3'e 3, 5'e 5 ve 10'a 10 karşılaşmalar bulunmakta. Bu arada Smite 2 oyunu da yapım aşamasında, onu da heyecanla bekliyoruz. Sony'nin satın aldığı Bungie Studio tarafından geliştirilen birinci şahıs first person oyunu yalnızca çevrimiçi oynanabiliyor. Bir bilim kurgu dünyasına geçen oyun, rol yapma unsurlarıyla çok oyunculu bir paylaşılan dünya ortamına sahip. İlk oyunda olduğu gibi oyuncuya karşı yapay zeka yani PvE, oyuncuya karşı oyuncu PvP olarak oynanabiliyor. Normal hikaye görevlerine ek olarak PvE'de 3 oyunculu saldırı, zindan ve çok oyunculu baskın modları da var. Trackmania, 2003 yılından bu yana ücretli olan yarış oyunu, serinin son ana oyunu Trackmania Turbo'dan sonra ücretsiz olarak bizlerle. 20 yıldır çok severek oynadığım ve beğendiğim seri akıcı ve hızlı oynanışa sahip arcade tarzında bir yapım. Tek başınıza ya da arkadaşlarınızla yarışabiliyorsunuz. Asıl ilgi çekici yanı ise oyundaki bulunan pist editörü. Bu editörle yeni pistler ve arabalar dizayn edebilir ve bu pistleri online ve diğer oyuncularla paylaşabilirsin. Aynı şekilde siz de dünyadaki diğer oyuncuların hazırlamış olduğu pistleri oynayabiliyor ve yarış sonunda pistleri puanlayabiliyorsunuz. Path of Exile. Yakında ikinci oyunuyla bizlerle olacak aksiyon rol yapma oyunu özellikle Diablo'dan fazlasıyla ilham almış. Aynı Diablo gibi karakterleri tepeden bir bakış açısıyla kontrol ediyoruz. Deneyim puanları ve ekipman kazanmak için geniş açık alanları, mağaraları ve zindanları keşfederek canavarlarla savaşıyoruz. Henüz Diablo oynama fırsatını bulamayan oyuncu kardeşlerim için iyi bir alternatif olabilir. Oyunun yeni jenerasyon devam oyunu da yolda. İkinci oyun gelmeden ilk oyuna girip bir deneyim edebilirsiniz. War Thunder. Çok kapsamlı MMO savaş oyununda hava araçları, kara araçları ve gemiler bizlerle. İkinci Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş dönemine ait 1000'den fazla araç ve 80'den fazla harita içermekte. 10 yaşına giren yapım Gamescom 2013'te en iyi simülasyon oyunu ödülünü kazanmıştı. Ve bir uçuş simülasyon sunucusunda aynı anda çevrimiçi olan oyuncuya sahip olması nedeniyle iki Guinness Dünya Rekoru'nun da sahibidir. Unutmadan oyun Türkçe.
eFootball, Konami tarafından geliştirilen ve yayınlanan eski ismiyle PES olarak bilinen efsane futbol oyunu yıllar geçtikçe hayranlarının gözünden düşmeye başladı ve sonunda oynaması ücretsiz bir yapıma dönüştü. Fakat ücretsiz olması olumsuz bir ön yargı yaratmasın. Çünkü eFootball yepyeni bir başlangıç yaptı ve küllerinden tekrar doğdu. Dünyada en çok oynanan ülkeler arasında Türkiye'de var ve yapımcılar Türklerin verdiği bu desteği karşılıksız bırakmıyorlar. Türkiye'ye özel güncellemeler ve içerikler sunuyorlar. Hatta oyunda Trendyol 1. Ligi dahi bulunuyor. Dauntless. Epic Games tarafından yayınlanan bu yapım bir felaket olayının dünyayı paramparça ettiği ortamı ve hayatta kalan insanları avlayan canavar yaratıkları konu alıyor. Oyuncular düşmanı devirmek için Slayer rolünü üstleniyorlar. Daha büyük ve daha güçlü bossları devirmek için silah ve tesisat yapmak, yükseltmek ve ganimetleri toplamamız gerekiyor. Temel olarak 3. şahıs bir aksiyon oyunu diyebiliriz. Bazı yaratıkların yok edilmesi 20 dakikadan fazla sürebiliyor. The Finals. Son yıllarda grafik tarzını en çok beğendiğim ücretsiz oyunlarından biri. Ama bu oyunu bu kadar meşhur yapan sadece grafikleri değil. Çevreyle etkileşimi ve hasarlama modellemesi muhteşem. Bu birinci şahıs nişancı oyunu tamamen yıkılabilir haritalardan oluşuyor ve takım tabanlı maçlara odaklanıyor. Karşınıza çıkan bir duvarı ya da engeli patlatıp yıkarak arkasına geçebilir, zemini patlatarak alt kata inebilir, hatta tüm bir binayı bile aşağı indirebilirsiniz. FPS oyunlarına ilgi duyanlar mutlaka bir denesin derim. Denemesi bedava. Crossout. Bu oyun bana PlayStation 1'de çok sevdiğim David Jaffe'nin Twisted Metal oyununu hatırlatıyor. Özel araçlar inşa etmeye ve sürmeye odaklanan bu araç savaşı oyununda öylesine detaylı araç inşa edebiliyoruz ki hayalini kurduğunuz ve istediğiniz özellikteki savaş aracını yapmanız mümkün. Doğru silahlara, zırhlara ve motor gücüne sahip olmanız, hayatta kalmanız ve kazanmanız için büyük önem taşıyor. Warlander. MOBA ve aksiyon hack and slash rol yapma oyunlarının en iyi örneklerinden bir tanesi. Orta çağ temasına sahip ve 100 kişiye kadar oynanabilen oyunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Üçüncü şahıs oynanan savaş oyununda zafer kazanmak takım olarak ne kadar iyi performans gösterdiğinize bağlı. O yüzden doğru strateji ve görev dağılımı yapmak başarının anahtarı diyebiliriz. Hawk. İlk bakışta Fortnite'ı andıran grafik tarzı ve oynanışıyla dikkat çekiyor. PvP ve PvE olarak oynanabilen çevrim içi bu hazine avı ve nişancılık oyununda tek başına hazine avına çıkabilirsin ya da 2 veya 3 kişilik ekiplerle savaşa dalabilirsin. Avatarlar, kıyafetler, renk paletleri, silah görünümleri, ekipman kozmetikleri ve dekorasyonları gibi yüzlerce özelleştirme seçeneğinin kilidini açarak karakterini sıra dışı yapabilirsin. Hem de Türkçe olarak. Fall Guys. Mediatonic tarafından geliştirilen çevrim içi olarak oynanan çok oyunculu bu oyun 48 saat içerisinde 2 milyondan fazla kişiye ulaştı. Wipeout ve Ninja Warrior gibi engel yarışları ve TV oyunlarından büyük ölçüde ilham almıştır. O yüzden biraz da parkur teması olduğundan dolayı Survivor havası da var. Birbirinden farklı çok şeker karakterleri, rengarenk parkurları, oyuncuların birbirleriyle bireysel ve takım olarak mücadele ettiği benzersiz birçok mini oyunu bünyesinde barındırıyor. Ayrıca çevrimiçi lobide arkadaşlarınızla toplanmanız hızlı ve kolay. XDefiant. Her biri kendine özgü yeteneklere ve silahlara sahip karakterlerle çeşitli haritalarda ve oyun modlarında hızlı tempolu, takım tabanlı çok oyunculu maçlara katıldığınız Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın gelecekteki bir versiyonunda geçen birinci şahıs nişancı oyunudur. Şu anda beta aşamasında olan yapımın tam sürümü geldiğinde 14 harita, 5 oyun modu ve 44'ten fazla eklentiye sahip 24 silaha sahip olacak. Hızlı tempolu çatışmalarda en iyi olmak için yarıştığımız XDefiant, çapraz platformu da destekliyor.
Listemizde araba yarışı olmazsa olmazımız tabii ki. Arcade yarış oyunu tarzında ücretsiz oyun olarak en iyi yarış oyunlarından bir tanesi kendisi. Serinin önceki oyunlarından ayrılan en önemli farkı ise Touch Drive özelliği eklenmiş olması. Artık araba oyunu sürme konusunda kabiliyeti olmayanlar da bu sistem Asphalt 9'da oynamalarına imkan sağlıyor. Hızlı driftli bir de bedava oyun arıyorsanız işte aradığınız oyun bu. Naraka Blade Point. 60'a kadar oyuncunun ayakta kalan son kişi olmak için savaştığı Battle Royale oyunu dövüş sanatlarından ilham alan yakın dövüş savaşını içeriyor. Yakın dövüşü menzilli silahlar kullanabiliyoruz. İlk çıktığında ücretli olan yapım ardından ücretsiz oyuna döndü ve ücretsiz olduğundan mıdır bilinmez çok sevildi. Diğer Battle Royale oyunlarının aksine Naraka daha çok yakın dövüşe odaklıdır. Güzel grafikleri ve karakter animasyonları oyunu ilgi çeken yanlarının başında geliyor. Century Age of Ashes. Karanlık bir fantazi dünyasında geçen Century Age of Ashes, oyuncunun ejderhaları kullanabildiği ve onlarla savaşabildiği 3. şahıs çok oyunculu bir arena savaş oyunu. Oyuna girmeden önce her biri kendine özgün tasarımı, yetenekleri ve özelleştirmesi olan 4 sınıf arasında seçim yapabiliyoruz. Her sınıf belirli bir ejderha türüne bağlı 3'e 3 ve 6'ya 6 oyunlar sırasında ateş topu, ejderha nefesi veya her sınıfa özgü farklı becerileri kullanarak düşman ekibini vurabilir veya düşman saldırılarını atlatabiliriz. World of Tanks. Tank savaşı temalı 20. yüzyılın ortalarında zırhlı birlikler savaşlarına yönelik bir takım tabanlı multiplayer online oyundur. Hafif tank, ağır tank, orta tank, tank avcısı ve kundağı motorlu toplar olmak üzere 5 farklı tank türünde oynayabildiğimiz 11 farklı ülkenin tankları yer almakta. Oyunda 1. seviye tanklardan savaşarak 10. seviye tanklara ulaşmaya çalışıyoruz. Splitgate. Türkçe dil desteğine sahip first person FPS birinci şahıs nişancı oyunu. Bu oyunu diğer oyunlardan farklı kılan şey oyunların haritalardaki portal serisinden tanıdığımız iki nokta arasında solucan deliği portallarını oluşturabilecekleri ve silahlarını ateşleyebilecekleri veya portallardan geçebilecekleri savaş alanlarına geçen bir bilim kurgu savaş oyunu olmasıdır. Ülkemizde çok tutulmamış olsa da dünyaca çok sevilen bu oyunun kontrollerine alıştıktan sonra oynaması acayip eğlenceli. Warframe. Türkçe dil desteğine sahip bir diğer ücretsiz oyunumuz. Digital Extreme'in geliştirdiği 3. şahıs nişancı co-op oyunu konu olarak dondurularak yüzyıllar sonra uykusundan uyanmış eski bir ırk olan Tenno'ları kontrol ediyoruz. Uyandığımızda kendimizi başka ırklarla birlikte savaşta buluyoruz. Tenno'lar savaşmak için oyuna da ismini veren gelişmiş bir savaş zırhı olan Warframe'i kullanıyorlar. Omuz üstü kamera açısına sahip oyunda çeşitli silahlarla aksiyon dolu savaşlara giriyoruz. Bu oyunda ilgi çeken sıra dışı bir özellik var. Haritalar önceden hazırlanmış odaların rastgele birleşiminden oluşmakta ve hiçbir bölümün haritası bir diğerine benzememektedir. Rocket League. Aralarında çevrimiçi oynanışta üstün başarı ödülünün de olduğu birçok ödülün sahibi bu değerli yapım temel olarak arabalarla oynanan bir futbol oyunu. Ama bu arabalar normal değil. Roket destekli arabalarla havalarda takla atabiliyor ve röveşataya kalkabiliyoruz. Oyun ister tek kişilik ister çevrimiçi olarak oynanabiliyor. Her takım en az bir, en fazla 4 kişi olabilir. Güzel kontrolleri, hızlı toplanma lobisiyle sorunsuz oyun deneyimi sunan bu kaliteli yapım futbol ve araba sevgisini bir arada buluşturuyor. Wayfinder. İlk çıktığında birçok bağlantı ve teknik sorunlarla boğuşan yapım birçok güncellemeyle kendini toparladı ve ciddi bir oyuncu kitlesine sahip oldu. Third person kamera açısıyla oynanan MMORPG'de her oynanabilir karakter çok farklı savaş güçlerine ve oynanış mekaniklerine sahip. Kılıç kalkan gibi yakın dövüş silahlarına ya da tüfek gibi uzun mesafeli silahlara sahip karakterler seçmeniz mümkün.
Overwatch 2. Blizzard Entertainment tarafından geliştirilen ve yayınlanan birinci şahıs first person kamera açısıyla oynanan nişancı oyunu. 2016 Overwatch'un devam oyunu olan yapım ilk oyundan daha çok karaktere ve mekaniklere sahip. Renkli, kendine has grafikleri, akıcı oynanışı ve seriye nefes getiren karakterleriyle eğlencesi çok yüksek Overwatch 2 ücretsiz ve Türkçe olarak bizleri bekliyor. PUBG Battlegrounds. Türkçe arayüze sahip Battle Royale denince akla gelen ilk oyunlardan biri de tabii ki kendisi. Japon filmi Battle Royale'den ilham alan oyun en fazla 100 oyuncuyu destekliyor. Oyuncular oyunu tek başına 2 ya da 4 kişilik takımlar halinde veya 4 kişilik takımlara karşı tek başına girebiliyor. Tek başına girmeyi tercih eden oyuncular rastgele farklı oyuncularla takım olarak eşleşiyorlar. Bir oyun süresi ortalama 30 dakikadan fazla sürebiliyor. Her oyun sonunda oyuncular hayatta kaldıkları süreye, öldürdükleri oyuncu sayısına ve oyunculara verdiği hasarlara göre oyun içi para kazanırlar. Ve bu paraları kendilerini ve ekipmanlarını geliştirmek için kullanırlar. World of Warships. Deniz savaşı temalı multiplayer online oyunda tarihten gerçek hayatta var olmuş 600'den fazla gemi sizleri bekliyor. Geminize oyun tarzınıza uygun modifikasyonlar yerleştirebilir, komutanlarınızı eğiterek özel beceriler açabilirsiniz. Kazandığınız ödüllerle yeni gemiler satın alabilir ve onları çok detaylı olarak geliştirebilir ve yeni savaşlara hazır hale getirebilirsiniz. Fortnite. Bizim de canlı yayınlarımızda çok severek oynadığımız 4 kişiye kadar co-op oynanışa sahip çevrimiçi aksiyon oyunu özellikle Battle Royale moduyla inanılmaz bir başarı ve oyuncu kazandı. Yapımcılar her yeni sezonda farklı temayla Battle Royale modunu canlı tutuyorlar ve yepyeni modlar ekliyorlar. Özellikle son güncellemelerle eklenen Lego modu, Rocket League temalı yarışları ve yeni Creative moduyla artık çok daha eğlenceli. Call of Duty Warzone 2.0. Şahsi olarak en çok sevdiğim ve oynadığım ücretsiz oyunlardan birisi de Warzone'dur. Çıktığı ilk günden bu yana hiç durmadan kendini yenileyen, geliştiren ve güncel tutan Battle Royale oyunu, yapay zekanın da dahil olduğu DMZ adında bir başka moda da sahip. Ücretsiz olmasına rağmen Call of Duty kalitesinden ödün vermeyen grafikleri ve mekanikleriyle hala günümüzde oynanabilecek en iyi birinci şahıs aksiyon oyunlarından biri. Rogue Company. Çok oyunculu taktiksel 3. şahıs nişancı oyunumuz, hedef tabanlı oyun modlarına ve çeşitli haritalara sahip. Oynanış mantığı olarak Counter Strike serisine benzerlik göstermekte ve maçlar birden fazla turdan oluşmakta. Turlar arasında oyuncular silah, ekipman, avantaj satın almak ve yükseltmek için görevleri tamamlayarak ve önceki turdaki oyuncuları ortadan kaldırarak kazanılan parayı kullanabilirler. Bu arada oyunun grafiklerini çok başarılı buluyorum. Halo Infinite. Halo'nun ünlü çok oyunculu oyunu yeniden tasarlandı ve artık oynaması ücretsiz. Yapımı mevsimsel güncellemeler, benzersiz etkinlikler, yeni modlar ve haritalarla oyun deneyimini sürekli taze tutmaya çalışan bir sistem var. 4 oyunculu mangalar halinde oynanabilen arena savaşlarından tutun da çeşitli silahları, araçları ve ekipmanları kullanarak sandbox deneyimi sunan büyük takım savaşlarına kadar eğlenceli modları mevcut. Zengin ve derin bir oyuncu özelleştirme sistemiyle benzersiz bir şekilde kendimizi muhteşem bir savaş kahramanına dönüştürüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmanız ve beğeni butonuna basmanız çok önemli. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Bununla birlikte yorumlarınızı da tabii ki. Yorumlarınız yoksa yorumlardan selam gönderebilirsiniz. Instagram'dan Konsolog TV olarak beni takip edebilirsiniz. Bu videonun altında da hemen Discord linkimiz var. Oradan da Discord ailemize katılabilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.